Bot. Bot oldu bot. Adam kaldı.
Ben olsam.
Adam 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 adam.
Ananı sikeyim.
Adam bak beni bitirmesin. Kulübede kulübede. Severni'ye atlıyorum. Gelen var mı? Gelen var mı? Alo, sesim gelmiyor mu? Gelen olmadı mı?
Yolun karşısında bir ekip var.
Heh. Hangi kilisenin orada mı? Nerede?
Yok yok. Diğer tarafta. Yolun karşısı.
Tamam.
Ee, Fuat bu niye etti ya öyle lan?
Hiç sorma ya.
Bu para hak ediyor de amına koyayım.
Ya hak ediyor mak ediyor da işte. Yapılmaması gereken bir şey. Önümde adam var.
Adam
Adamlar gelmiyor. Hala böyle değilsin. Böyle değilsin.
burada duruyor abi ya.
Bot bu. Bot bu.
Oğlum burada iki ekip var.
Info info var mı? Gördüm adamı.
Ha burada bir kişi var.
Düşman görüldü.
Nerede kanka?
Tam duvarın dibinde. Benim duvarın dibinde. Şimdi ona ben
Hadi göster. Bir kere bir kere göster.
Abi oyun atıyor ya ikidir ya.
geçti. Sola doğru geçti.
Çok iyi. Şurada.
Watch out!
Şurada bak. Duvar arkası gitti. O kaçtı. Kaçtı o. Duvar arkasından gitti. Arkaya doğru kaçtı. Bot o. Bot.
Emir öldü mü düştü mü?
Emir düştü düştü.
Düştü düştü.
<clears throat> Göstermiyor.
Hayır.
Abi.
Ağlama çocuksun.
Kaç kişi var orada acaba ya?
Ya eben namı ya. Oradan bana atıyorsun ya. Sana helal olsun amına koyayım.
Ha çatıda.
Ama adama geldi ya bir kere.
Ya adama geldi geldi işte ama
Hmm.
yapılmaz ki o ya. Bilinçli insan bunu yapmaz.
Ne bilinci oğlum? Salak saçma konuşma oğlum. Amına koyayım Yılmaz.
Adam göstermiyor ya.
Ben geçtim ha.
Çok sıkıldım. Bak sen geçtin. Dur ben de geliyorum. Ben de geçeceğim. Aa, sıkıyor bana sıkıyor. Evde.
Anneanne.
Dur geçmeye çalışacağım.
Bilgilerini vereceğim sana, bekle sen.
Bekle beni Yılmaz.
Fuat geçme Fuat. Adam var arkamda Fuat.
Ne arkanda adam var? Nerede? Yalan söyleme.
Fuat geçme.
Bak bir. Dur dur bir dakika bir dakika. Adama fake atacağım. Bir saniye. Adama fake atacağım. Geçiyormuş gibi yapayım. Şimdi bak. Adam tamam. <laughs>
Şaka mı yapıyorsun ya? Oradan buraya mı vurdun ya? Tam bomba atıyordum içeriye ya.
Yeah. Yeah, tabii canım. Fake attım adama ya. Sizin içinden girip çıktım geri.
Tam bomba atıyordum içeriye amına ya.
<laughs>
Beni gördü oğlum.
Aa seni gördü. Tamam İmdat. Sensin sensin tamam. Senin sayende aldım.
Tamam da beni gördü, bana attı.
<laughs> İmdat.
Bana attı.
Evet.
Sonradan sen aldın onu fake'ini.
Ya imdat he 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 de imdat he de he de ya.
Ya. He he. <laughs> İmdat he. He ya ya İmdat.
He de ya amına kodum. He baba attı amına kodum.
<laughs>
Ya sıkıntı yalandan konuşma. Ameniyorum seni ya.
Oo, A K M. A K Keleşkov. En sevdiğim. En sevdiğim arkadaşlar. A K M en sevdiğim. Yakın mesafede affetmez.
Dur bir dakika.
A K M.
Bir yanıma Oğlum o nasıl bir videoydu ya? Öf, ne hoşuma gitti biliyor musun ha?
<laughs> Ruh hastası mısın oğlum sen?
Daha demin ağlaydın.
Aslında var ya, aslında o adama, aslında o adama, aslında o adama yapılması gereken bir şeydi de ikisi aslında ikisine de yapılması gereken bir şeydi.
I need a weapon.
Gerek yok ya. Ben olsam ben olsam ikisine birden ben olsam.
Adam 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 adam.
Ananı sikeyim.
Adam bak beni bitirmesin. Kulübede kulübede. Kulübe. Hadi.
Nerede?
Kulübe kulübe.
Marked a location.
Oğlum şurada şurada.
Burada.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Watch out!
Emir, Emir gel, Emir gel. Emir sis at bana. Bitirmesin beni bak.
Lan.
Sis at bana, sis at. At sisi. Oğlum nereye atıyorsun sisi?
Böyle bir şey olamaz ya.
Tut beni, tut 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 tut. Tut beni. Emir tut.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Emir.
Abi o adam oraya pusmuş mu?
Emir tutsana.
Ay pusayım abi.
Bu adam harbi o kadar yola pusmuş mu?
Ya geri zekalı ya, bitirdi ya.
Yok.
Ya yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Kit var mı kit? Kit var mı Emir? Ya salak. Seni geri zekalı Sara.
Ne?
Aptal.
<laughs>
Gelmişsin tek başına orada pusuyorsun ya. Yazık oldu imdata. Olan ona, ona oldu. Neyse beni almadı.
Ama imdat aldı ya, helal olsun amına.
O da.
Abi o götleri imdat aldı ha.
Beni almadı ya. Kardeşim beni almadığın için teşekkür ederim.
Silah yok mu?
Ben videodayım çünkü. İyi ki beni almadın. Yoksa heba olurdu.
Bir dakika.
Bok olurdu oyun. Bok olurdu.
Niye?
Uf.
Ghost'laya mı abi?
Kesin bu izliyordur ya.
Abi oha. Seni bu nereden bilecek yayıncı?
Vallahi olabilir oğlum ya. Belki denk gelmişizdir.
Marked a vehicle.
Telefon çalıyor.
Denk gelmiş olabiliriz. İsimden dolayı bakmış olabilir NİMO T V. Şu dörtlüyü alalım. Evet arkadaşlar, Severni'den dört leşle çıktım.
Yar ben sana ne ettim?
Umarım daha keyifli bir maç olur.
Ne ettim?
Full rush oynayacağız çünkü. Bir saat verdik. Olsun.
Ben de
Hafiften kastı. Aa, drop.
ben bir arayayım seni beş dakika oraya, tamam.
Fişek atmışlar. Basıyorum. Hazır olun. Basıyorum. Fişeğe basıyorum.
Yar ben sana.
Fişek gördüm mü dayanamıyorum. Basmak istiyorum arkadaşım.
Emir güveniyoruz sana Emir. Sakın düşme, saçın bir saçmalık yapma bak.
Oo, drop mu basıyoruz? Basalım başkan.
Basalım. Hazır olun.
Çekin A K'leri.
Çekin. Çekin silahları.
Eyvah.
Adamlar pusmuş ha. Bu kaya benim, bu kaya benim, bu kaya benim.
Aha gördüm, çık çık çık.
Nerede? Nerede?
Adam tam önümdeydi lan.
Ben göremiyorum. Emir, Emir, Emir.
Marked a location.
Ya Emir öyle babanın hayrına gidilir mi kardeşim ya?
Allah aşkına Emir'e bak ya.
Ya.
Allah aşkına ya.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Bir de Emir'e güveniyoruz dedik ya.
Allah Allah.
Sağ helal olsun Emir ya.
Sağ tarafa atsana, sağ tarafa. Kanka sağ tarafta.
Attım. Dur sisleyelim burayı. Yok, diğer kayaya geçmem lazım. Adam adam bakıyor, adam bakıyor. Çok iyi.
Atla sen be amına koyayım seni.
Helal. Ben ben geçiyorum kayaya.
Diğerini de gördüm.
Kaya geçiyorum. Aa geç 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 geç.
Oo arka arka.
Arka arka arka. Allah. Can basacağım. Kit yok.
Oğlum bir kişi daha var.
Bekle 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 bekle. Beni bekle beni bekle. Bitti mi? Kit var mı kit? Kit var mı?
Gitme. Gel, geldim geldim. Al.
Dur dur gerek yok. Loot'a bakacağım. Vardır onda.
Drop'a bakamadım senden sebep ya.
Git bak. Benim can basmam lazım.
Oo. Baba A W M. Ama dürbün yok. M K.
Ya bir basamadım can ya. Neyse.
Kanka dürbün var mıydı onda?
dört x falan vardı. Şu M dörtü alayım.
Bu salaklarda dürbün yok muydu ya? Sık sık.
Tamam. Sargı dönüyorum.
O ne? Adam mı?
Nerede kanka?
Motor. Motor motor.
İşaret var mı?
Motor ya. Tepeye sıktım da motordu. Nerede bu arkadan sıkanlar?
Baktım kanka bir tanesine. Oğlum nerede sıktın lan?
Groza. Groza. Affetmez. Ha gördüm.
Gördüm. Aman soktuğumuz sana.
Hadi be, bir tane daha yese.
Başkası mı var kanka?
Alıyorum. Tamam. Temiz. Temiz.
Hayır gel gidelim.
Groza abi bu. Groza. Yakın mesafede affetmez.
Kanka yuk yukarıda yukarıda. Bir tane yukarıda aldım.
Tamam.
Bir kişiydi. Bir de bunu.
Tamam, keskin nişancı ondaysa ben onu bir alayım.
K N T var onda da.
Tamam.
Dürbün var mı onda?
Yok. Devam. Çok kötü olur dört kişi. Açıktayız.
Bence yakalayacağız. Nerede acaba?
Şu arabayı alalım.
Kanka arabayı sal. Arabayla bir işimiz yok daha ki.
Niye? Oğlum var ya. Niye yok?
Alo. Moruk geleceğim abi, oyun bitsin.
Ha? Bot bot. Nerede bot?
E, tamam abi oyun bitsin de on kişi kaldı.
Oğlum botu göremiyorum. Ha?
Tamam tamam hadi tamam.
İşte dediğim bu arkadaşlar, botu göremiyorum ben.
Tamam yavrum hadi.
Vallahi sıkıntı var. Ya bende var ya da ekranda var. Ben anlayamadım ki. Siz görüyorsunuzdur da.
Bot da bak dönmedim ona bot diye kanka.
Ya zaten ben botu göremiyordum ki Yılmaz. Sağa sola bakıyorum. Nereden sıkıyor?
Ben sıkışını duydum.
Oğlum haydi daha daha bitmedi mi la? Ben duşu aldım.
Bitmez oğlum, bitmez. E.
Bakkala gittim. Siz hala oyun oynuyorsunuz ya.
E.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oha.
<laughs>
Duşu aldım.
Tuşu almış, bakkala gitmiş.
Kanka doluğa dikkat et. Smoke'lu girelim istiyorsan.
Oyun bitmemiş ha. Bas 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 bas.
Geldim götündeyim.
Fuat girdi girdi. Fuat'ı bekleme.
Gir.
Hiç peşinden gitme. Bırak oynasın.
Ha buradan gir.
Düşman görüldü.
Giriyorum giriyorum.
Vay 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 vay.
Kanka deniz kenarından oynayalım.
Tosida.
O drop var burada.
Düşman görüldü.
Araba sağda. Sağda araba.
Oraya adam var. Geldi geldi geldi. Fuat geldi.
Nerede?
Araba sesi aldım.
Nerede? Gördüm.
Oo abi yattı yere. Tamam. Fuat'ın kırk mermisi boşa gitti.
Vallahi boşa gitti ya.
Gel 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 gel.
Efendim. Yok yok kanka dur da beş kişi kaldı.
Dalıyorum. Ah.
beş kişi kaldı, beş kişi kaldı.
Oo ne güzel duruyorsun sen öyle.
Acele et.
Kimdi o?
Yuh! İki tane M yirmi dört yedi düşmedi.
Turgut ya.
He, gelmeyeyim, geleyim mi sen?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
He?
Body bile gitse düşmesi gerekiyor onun.
He.
İyi tamam gelsin. Ben o bir el, bir el daha oynarım.
Gördüm.
Vallahi billahi beş kişi var kardeşim ya. beş kişi var, bekleyin geliyorum.
Body gidiyor. Hep body gidiyor.
Şunu giydin mi sen?
Hep body gidiyor.
Üstüm giyinik oğlum, eşofman giyeceğim de pavyona yük bize yok.
Oğlum niye yemiyor bu?
Pavyona git çıktı oğlum.
Üf! Body gene. Bu ne body ya? Ben ne yapayım abi
Abi
Çatıya atlasana.
ya?
Fuat'a bak tabii.
Hı?
Niye bu yemedi? Of!
Oğlum adamlara headshot atmıyorsun ki.
E ne yapayım oğlum?
Adamlara gidiyorsun vuruyorsun body. Ve senin ne işin var body'la?
Sen drop'u oraya baksana. Arkadan drop düştü.
Moruk nereye gittiler?
Şş, şurada ya.
Watch out!
Vay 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 tasila ağzı burnu geçti.
Bunlar orada, oradaydı. Ha araba gidiyor. Araba çıktı, araba çıktı, araba çıktı. Sık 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 sık. Abi niye mermi gitmiyor bunlara ya? Bir tane bile değmedi.
Adamlar gitti amına.
Bir tane bile değmedi vallahi ya. Mermim kalmadı benim. Ya nereden sıktı?
Aa yukarıda evde.
Gördüm. Gördüm.
bir yedi.
Gördüm. Bir, bir bekle bekle bir alıyorum. Baygın bir.
Aynen o bir yedi.
Bir baygın. Başka? Nerede o?
bir yedi ağacın dibinde.
Düşman görüldü.
Oğlum ölmüyorlar lan.
Bekle. Bekle. Hop. Abi dürbün açmalıydım orada da. Neyse. Bekle, alıyorum onu. Alıyorum. Sakin, relax. Hop. Tamamdır. Burası tamam.
Ne?
Aslanım Fuat be, adamın içinden geçti ya.
Geçerim içinden imdat.
İkisine de birer tane A V M vurdum, düşmediler ya.
A V M.
Attık en son vurduğuna H S vurdum amına, ölmedi.
Oh, A V M'mi de aldım. Şimdi adam göster bana, hadi bakalım. Kafayı yedim şimdi. Bana adam göster sadece. Mermim yok benim. yedi altmış ikiye ihtiyacım var. Nerede bu adamlar ya?
Abuna, abuna H S vurdum, ölmedi.
Bas.
Amına bir şey bu.
Yılmaz yedi altmış iki lazım.
Yok.
Yılmaz yedi altmış iki lazım. otuz beş tane mermim kaldı.
Kanka burada var.
otuz beş tane mermim kaldı. Ne yapacağım şimdi?
Kanka burada var. Ya onda.
Arkadan sıkan vardı ya. Nerede?
Watch out!
Şuradan.
Kanka yok oraya, orada yok ya.
Yok mu?
Ben burada. Aa orada yatıyor.
Ah. Al onu. Çok güzel.
Oğlum benim attıklarımdan niye ölmüyor ya?
Eski atmıyorsun çünkü.
Ay ay. Diğer adamlar nerede şimdi?
Ha nasıl atacağım onu?
Kırmızı çıkması lazım.
Body attım, ben de aldım. Çok da iyi oldu. Orada daha adam var mı ya?
Kanka onun şeyi hiç gelmedi bana ama ha. Ateş sesi.
Bence daha adam yoktur orada. Arka.
O arka.
Nerede? Bekle.
Ah şurada.
Düşman görüldü.
Ha! Sen nereden çıktın? Anasını sikeyim ya.
Şaka mı yapıyorsun Fuat?
Fuat'ı da yemesiyle.
Oğlum çok güzel oyundu ya.
Oğlum şaka gibi ya.
Çok güzel kilimiz vardı ya.
Abi böyle bir şey olamaz. Nereden çıktı bunlar? Nasıl oraya geldiler?
Sağlık olsun.
Arı yaptı.
Abi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneliklerinize ihtiyacım var gerçekten. Ee, şu anda üç yüz seksen iki abonem var. Her bir abone benim için çok değerli. Çok mutlu da olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.